Fani Bey'in video sayfamıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Casper tablet açılmıyor sorunu nasıl çözüme ulaştırılır? Bu videomuzda sizlerle takipçilerimize aktarmaya çalışacağız. Casper tablet anakart sorunu ya da pil arızası bulunmaktaysa Casper tabletiniz açılmayacaktır. Anakarta bakılması ve ona göre tamir edilmesi gerektiğini sizlere söyleyelim. Casper tablet açılmıyorsa pil arızası da olabilir. Yani burada pildeki sorunlar da Casper tabletin açılmamasındaki nedenler arasında yer almaktadır. Casper tabletiniz açılmıyorsa mutlaka bağlantı şemasında incelenmesi gerektiğini sizlere söyleyelim. Casper'ın yetkili servislerinden tablet için yardım talebinde bulunabilirsiniz. Bunu sizlere belirtmiş olalım. Bu videomuzda Casper tablet açılmıyor sorunu nasıl çözüme ulaştırılır aktarmaya çalıştık. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın.